Tevrat'ın tahrifi meselesi Müslümanlar arasında ehli kitaba karşı en çok polemik konusu yapılan bir meseledir. Müslüman bilginler bu hususta üç farklı görüş beyan etmişlerdir. Bazıları Tevrat'ın ekseri kısmının lafız ve mana bakımından tahrif edildiğini iddia etmişlerdir. Bunun aksi kanaate sahip olanlara göre ise tahrif ve tebdil, Tevrat'ın lafzında değil tefsirinde meydana gelmiştir. Bu iki grup arasında orta bir yer tutan üçüncü bir grup, Tevrat'ın lafzının pek az kısmının tebdil edildiği, asıl tebdil ve tahrifin onun tefsirinde meydana geldiği kanaatine varmıştır. Müslüman bilginlerin ekseriyetince benimsenen Tevrat'ın tümünün tahrif edildiği iddiası, Kur'an açısından tenkide açık bir iddiadır. Maide suresinin 44 ve 46. ayetlerinde Tevrat'ın Hazreti İsa'ya kadar Beni İsrail peygamberleriyle Rabbaniler ve ahbar tarafından koruna geldiği açıkça ifade edilmektedir. Hazreti İsa'dan önce Tevrat'ın metninin tahrif edilebilmiş olabileceği varsayılsa bile, Hazreti İsa'ya kitabın, hikmetin, Tevrat'ın ve İncil'in öğretildiği bildirilen Ali İmran 48. ayetten hareketle, Hazreti İsa tarafından Tevrat'ın asıl şeklinin yeniden ortaya konduğu söylenebilir. Tevrat'ın Hazreti İsa'dan sonraki durumu ise daha belirgindir. Tevrat metni üzerinde yapılan çalışmalar en geç milattan sonra 2. asırda tamamlanmıştır. Milattan sonra 2. asırda Yavne'de toplanan sinotta Tevrat metinlerine son şekil verilmiştir. Son düzenlemeler yapılan Yavne Sinodu'ndan bu yana Tevrat metninde önemli bir değişiklik olmamıştır. Masorite denilen Tevrat metin uzmanları ortaya çıkmış ve bunlar standart, masoretik yani geleneksel metinleri korumuşlardır. Bu masoriteler sayesinde Yahudi cemaatlerinin elinde bulunan nüshalar arasında birlik sağlanmıştır. Buna dayanarak Yahudi kelamcılar, Müslümanların tahrif iddiasına karşı dünyadaki bütün Tevrat nüshalarının doğuda da batıda da en küçük detayda bile aynı olduğunu savunmaktadır. Özetle ifade etmek gerekirse İslam'ın doğuşundan 3-4 asır önce Tevrat son şeklini almış bulunmaktaydı. Mısır'da, Filistin'de, Irak'ta, Yemen'de ve hatta Habeşistan'da yaşayan büyük Yahudi cemaatleri aynı nüshaya sahipti. İslam sonrasında Medine ve civarındaki Yahudilerin Tevrat'ı tahrif etmiş olması ise makul olmaktan uzaktır. Çünkü eğer böyle bir şey yapmış olsalardı, onların Tevrat'ı ile diğer Yahudi cemaatlerinin elinde bulunan Tevrat nüshaları arasında fark doğardı.
İkinci bir husus, Tevrat'ın Yunanca Septuagint, Aramca Targum, Süryanice Peşitta tercümeleri de vardır. Bu tercümelerin hepsi İslam'dan önce yapılmıştır. Medine ve civarındaki Yahudilerin bütün bu nüsha ve tercümelerden bu bilgileri çıkarmış olması ise mümkün değildir. Zaten Kur'an'da Tevrat'ın Yahudiler tarafından lafzen değiştirildiği açıkça belirtilmemektedir. Kur'an'da onların kitabı tahrif ettiği, kelimelerin yerini değiştirdiği bildirilmektedir. Onların bu tahrifi yuharrifûnel kelime en mevadihi ifadesiyle açıklanmaktadır. Bu ifade bazı yerlerde, mesela Maide 41. ayette yuharrifûnel kelime min ba'di mevadihi formunda da geçmektedir. Müfessirler bu iki ifade formu arasında farklılığın bulunduğunu belirtmektedirler. Onlara göre yuharrifûnel kelime en mevadihi yorumda tahrif, yuharrifûnel kelime min ba'di mevadihi ise hem yorum hem de lafızda tahrif anlamına gelmektedir. Müfessirler lafızda tahrifin olduğunu savunmakla birlikte buna Tevrat'ın ahkam ayetlerinden delil getirememişlerdir. Tevrat'ın hangi ahkam ve ahlak ayetlerinin lafızlarında tahrifin vuku bulduğu, müfessirlerin ekserisince bilinen ve bildirilen bir husus değildir. Müfessirler böyle bir yorumu sadece Kur'an'ın metninden çıkarmaya çalışmışlar, dar alanda polemik yapmışlardır. Halbuki Kur'an'da geçen tahriften metinde, yani lafızda tahrifin değil, yorumda tahrifin kastedildiğini başka ayetlerden çıkarmak mümkündür. Ayrıca tahrif meselesinin söz konusu edildiği ayetlerin siyak ve sibakına bakıldığında bu ayetlerin Tevrat'la uzaktan yakından ilgisi olmadığı da görülmektedir. Bu ayetlerde söz konusu edilen tahriften kasıt, Yahudilerin işlerine gelmeyen söz ve olayların anlamlarını çarpıtmalarıdır. Yoksa ellerine silgi ve kalem alarak Tevrat'taki kelime ve cümleleri silip yerlerine yenilerini yazmaları değildir. Maide 41. ayet bunu açıkça göstermektedir. Bu ayette Yahudilerin bir olayın hükmünü öğrenmek için Hz. Muhammed'e bir heyet gönderdikleri ve istedikleri hükmü verirse almalarını öğütledikleri belirtilmektedir. Onların bu davranışı yuharrifûnel kelime min ba'di mevadihi cümlesiyle tanımlanmaktadır. Bu cümle bazı meallerde hemen Tevrat'la ilişkilendirilmekte ve tahrif edilen Tevrat olduğunu göstermek için parantez içi açıklama yapılmaktadır. Kanaatimizce bu, ön kabullerden ve yargılardan kaynaklanmaktadır. Bununla birlikte Tevrat'ın metninin kasıtlı olarak tahrif edildiğini ima eden bazı ayetler de bulunmaktadır.
Bu ayetlerden bizim için en önemlisi Bakara suresi 79. ayettir. Bu ayette Yahudi bilginlerinin kitabı elleriyle yazıp bu Allah katındandır dedikleri ve küçük bir menfaat için bile bunu yaptıkları belirtilmektedir. Takip eden 80. ayette ise o Yahudi bilginlerin sayılı günler dışında ateş asla bize dokunmayacaktır dedikleri bildirilmektedir. Sadece Kur'an ve hadis literatüründen edinilen bilgiler çerçevesinde bakıldığında bu işin Tevrat'ın metniyle ilgili olduğunu anlamaktan başka yol yok gibidir. Fakat Yahudi kültürüne ve vahiy anlayışına vakıf olunduğunda bunun Tevrat'ın metniyle alakasının olmadığı görülmektedir. Burada söz konusu edilen hususlar Yahudi hahamların Allah'ın vahyi olduğunu iddia ettikleri Talmud'da geçmektedir. Sonuç olarak Kur'an'da bahsedilen kasıtlı tahrif Tevrat'ın metniyle alakalı değildir. Tevrat'ın metninin bütünü Kur'an'da problem edinilmemiştir. Kur'an'a göre önemli olan onun içinde hidayete sevk edici ahkamın bulunmasıdır.